Dünyada en fazla ne yükseldiyse onun üzerinden hesaplama yapılmaz. Yani tüm dünyada altın fiyatları yalnızca son 2 yılda yaklaşık 2 kat arttı.
Çalışmayan oradaki işçi Ahmet'in, bak çalışmayan diyorum, işçi Ahmet'in işsizlik sigortasından aldığı maaş ayda takribi olarak 1400 mark. Çocuk parası vesaire onlar hariç. 1400 mark. Bu ne demektir? Yani orada çalışmayan benim işçi Ahmet kardeşim maaşıyla 1400 litre benzin alabilir çalışmayan.
Bir diğer çarpıtma da asgari ücret ve en düşük emekli maaşı ile ilgilidir.
Peki Türkiye'de çalışan işçi Ahmet asgari ücret olarak ne alıyor? 145 bin lira. Kaç litre benzin alabilir? 120 litre benzin alır. Sen nasıl oluyor da ya Almanya ile benzini mukayese ediyorsun? Demek ki Almanya'daki çalışmayan işçi Ahmet, Türkiye'deki çalışan işçi Ahmet'ten aylık geliri itibariyle, çocuk paralarını katmıyorum. Dikkat edin, 1280 kere daha fazla huzur içinde, refah içinde yaşıyor.
Bunun adı siyaset değil. Tam tersine kurnazlıktır, hainliktir.
Saf olma, kendine gel. Ekonomide kaide alım gücüyle ölçülür.